Merhaba değerli kardeşler. Ben Volkan Gültekin. İzmir'den Karşıyaka Işık Kilisesi'nde hizmet ediyorum. 41 yaşındayım. Yaklaşık 2006-2007 yıllarından beri İsa Mesih'in yolunda devam ediyorum. Sizlere bugün tanıklığımdan bahsetmek istiyorum. İsa Mesih'e nasıl geldim, nasıl iman ettim? Daha önce Müslüman bir hayat sürüyordum. Ailemden gelen inanç. Dolayısıyla birçok bu inançla ilgili ibadetlere daha yoğun katılmak istiyordum. Ve çok fazla şeyler yaptım bunun için. Tanrı'yı tanımak istiyorum çünkü. Birçok yerlere katıldım. Birçok öğrenmek için eğitimler almak istedim. Ancak hayatımda hep bir yanlış vardı. İstediğim yoktu. İstediğim sevgiyi bulamıyordum. Ben dağınık bir ailede büyüdüm. Çok fazla ailemden sevgiyi tadamadım. Ve bu sevgiyi hep dışarılarda aradım. Bu sevgiyi hiçbir şekilde eski inancımda bulamıyordum. Onun için hayatımın bir döneminde boşluğa düştüm ve tamamen dünyasal bir hayat sürmeye başladım. Bu nedir? Her akşam işte eğlence hayatları, gezip tozmalar, Rab'be uygun olmayan birçok ortamlarda bulundum. Ve o kadar boşluktaydım ki hayatta hep hani hiç kimse beni sevmiyor, bana değer vermiyor, ben yalnızım ve hep yalnız kalacağım düşüncesi vardı üzerimde. Ancak askere gidip geldikten sonra sanki bir anda içimde bir Tanrı isteği oluştu. Sürekli beni bir şey rahatsız ediyordu. Bu nedir? Sürekli Tanrı'yı bulmalısın. Bir yaratıcı var. Ona yaklaşmalısın. Sürekli içimde bir huzursuzluk vardı. Eski yaptıklarımı yaptıkça sürekli bir şey beni rahatsız ediyordu. Ve bir gün aramaya başladım. Birçok eski inancımla ilgili onların liderlerine gittim. Dedim ki bana öğretin. Ben öğrenmek istiyorum, inanmak istiyorum. Ancak anlattıkları beni hiç tatmin etmedi. Birçok kişiye gittim, birçok yere gittim. Ve sonunda karar verdim ki diğer inançları da araştırmam lazım. Bir gün teyzeme gittim. Teyzeme dedim ki ben bir kiliseye gitmek istiyorum ve öğrenmek istiyorum. Bu nedir? Onlar ne yapıyor? Tabii benim tanıdığım bir Hristiyan yok. Kilise bilmiyorum o dönem. Hayatımda tek bir kilisede Hristiyan olduğunu bildiğim bir bayan vardı. Hayatımda bir kişi, benim için çok değerlidir bu kişi.
Ve dedim ki çıkalım bir bu kadını bulalım. Evimize de yakın bir yerde oturuyordu. Çıktık, aramaya başladık. Bir hafta boyunca her gün çalıştığı, öğretmen olduğu okula gittim ve yoktu. Sürekli bir yerlerde hiçbir şekilde denk gelemedim. Artık böyle umutsuzluğa düşüyordum ve bir gün teyzeme dedim ki kalk çıkalım, yürüyelim, bir kilise bulalım ve gidelim bana anlatsınlar inançlarını. Derken apartmandan birlikte çıktık, kapıyı açtığımızda bu bayan karşımdaydı. Ve bu benim için büyük bir mucizeydi. Gördüğüm an dedim ki ben kiliseye gelmek istiyorum ve bana inancını anlat. O kadar şaşırdı ki kendisi. İlk başta haklı olarak inanamadı. Çünkü yabancı birisi, Türkiye'de bir anda adamın biri karşına çıkıyor ve ben kiliseye gelmek istiyorum diyor. Haklı olarak bir tedirgin oldu ama dedi ki pazar günü gel, sana anlatacağız. Pazar günü gittim. İlk adımımı attım kiliseden içeri. Hiç kimse beni tanımıyor. Yani adımımı attığım an herkes öyle büyük bir sevgiyle karşıladı ki beni. Boynuma sarıldı, hoş geldin kardeşim. Bana sürekli ilgi gösterildi. İşte o hayatımda tatmadığım sevgiyi aslında orada görüyordum. Bir yandan bana da tuhaf geldi. Çünkü eski inançtan kalan şüpheler var aklımızda. Bunlar acaba beni ayartmaya mı çalışıyor? Acaba hani dinden çıkarıp beni Hristiyan yapmaya çalışıyorlar bunlar. Aklımdaki bu şüphelerle içeri girdim. O kadar değişik bir ortam vardı ki hiç görmediğim bir şey. İnsanlar eşleriyle, işte sevgilisi veya kız arkadaşı geliyorlar, oturuyorlar. İlahileri çok farklı bir konser havasında, paylaşımlar çok mantıklı, anlayabildiğim dilde, benim dilimde ve açıkçası içten içe bu beni etkiledi. Ancak çıktığımda evime giderken özellikle dedim ki, yok ya, ilk defa geldim ya, bana bunun için bu kadar çok ilgi gösterdiler. Bence sürekli giden kişilere bunu yapmıyorlardır. Sürekli şüphe devam ediyor tabii aklımda. Eve gittim. Gerçekten o gün uyuyamadım. Oradan bana bir İncil vermişlerdi. İşte İncil'i okuyorum. Farklı bir iki kitap verdiler. Onları okuyorum. Derken öteki pazar dedim ki ben bir daha gideyim. Bakalım ne olacak? Hani bir şeyleri açığa çıkartmak istiyorum aslında. Bunlar bana yalan söylüyor. Ben bunu açığa çıkaracağım. Yine gittim. O gittiğimde aynı sevgiyle, aynı dostlukla karşıladılar beni. Ve ben bu şüpheyle aslında yaklaşık 3-4 hafta boyunca her hafta gittim. Ne zaman değişecekler bunu görmek için.
Ancak yani hamdolsun ki bu kadar yıldır gidiyorum ve her seferinde aynı sevgiyle karşılaşıyorum. Çünkü özellikle şunu öğrendim. Hani İncil'de ilk okuduğum şeydi, Tanrı sevgidir. Sevgide yaşayan Tanrı'da yaşar. Bu söz gerçekten imanlı bireyler üzerinde yaşıyor. Çünkü İncil tamamıyla sevgi üzerine kurulmuş bir inançtır. Ve bu sevgi gerçekten benim hayatımda aslında aradığım sevgiydi. Hani sürekli dua etmeye başladım bu sefer. Ya bu kadar sevgi var burada. Ancak insanlar tarafından görüyorum ama tabii ki bilmediğim için dedim ki hani Rab bana göster kendini. Hani bana bir şey yap, bir şekilde kendini bildir ki ben sana inanayım o zaman. Çünkü korkuyoruz. Zamanında eski yaşadıklarımız ne kadar çok Tanrı'ya yaklaşsak da, okusak da, bazen inansak dahi aklımıza hep bir şüphe getiriyor. Çünkü bir korku üzerine kurulu bir inançtan geldik. Yani bu nedir? Onu soramazsın. Şunu yapamazsın. Günah. Tanrı hakkında araştıramazsın. Hep bunlar öğretildi bize. Ama burada düşüncelerimin tam tersiydi. Araştır. Bir soru soruyorum. Cevabını vermek için herkes bir arada bana seferber oluyor. Saçma sapan gerçekten o kadar komik sorular sordum ki bugüne kadar. Hiçbir zaman bana sen ne diyorsun demediler. Ve herkes soruma mantıklı bir cevapla geldi. Ve bunları duydukça kalbimde o sevgi büyüdü. Ve bir gün aslında Rabbi ayet verdi bana. Yani bu beni gerçekten yaşamımı etkileyen ayetlerden birisiydi. Bunu aslında size paylaşmak istiyorum. Yeremya 29. bölümde şöyle yazıyor. 11'den 13'e kadar ayetler. Çünkü sizin için düşündüğüm tasarıları biliyorum diyor Rab. Kötü tasarılar değil, size umutlu bir gelecek sağlayan esenlik tasarıları bunlar. O zaman beni çağıracak, gelip bana yakaracaksınız. Ben de sizi işiteceğim. Beni arayacaksınız, bütün yüreğinizle arayınca beni bulacaksınız. Gerçekten kardeşler, eğer ki bütün yüreğinizle Rabbi ararsanız, bana kendini göster derseniz, Kesinlikle bunun garantisini veriyorum. Rab size kendisini gösteriyor ve sizi kendine çekiyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü Rab yarattığı kullarını sever. Bununla sizi teşvik etmek istiyorum. Benim tanıklığım bu şekilde. Sizleri de İsa Mesih'in adıyla selamlıyorum ve bereketliyorum. Esenlik olsun.